4 Mayıs Pazar günü Başbakan Benjamin Netanyahu liderliğinde toplanan güvenlik kabinesi, Gazze'de işgali kalıcı hale getirecek ve genişletecek olan saldırı planını onayladı. On binlerce yedek askeri göreve çağırmaya hazırlanan İsrail'in bu kararı, bölgede ve dünyada geniş yankı uyandırdı. Peki İsrail'in saldırı planı ne ve Gazze'deki Filistinlileri neler bekliyor? פיקוד על הדבר העיקרי. הדבר העיקרי הוא שאתמול בלילה ישבנו עד שעה מאוחרת בקבינט והחלטנו על פעולה עצימה בעזה. זו הייתה המלצת הרמטכ"ל, ללכת, כפי שהוא אמר, להכרעה של החמאס, ובדרך הוא חושב שזה יסייע לנו גם לחלץ את החטופים, ואני מסכים איתו, אנחנו לא מרפים מהמאמץ הזה, ולא נוותר על אף אחד. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir tarafından hazırlanıp sunulduğunu söylediği plan 3 aşamadan oluşuyor. Birinci aşama hazırlık aşaması. Hazırlık aşamasının başladığı belirtiliyor. Ve bu aşamanın esir takası anlaşmasına varılması ihtimaline karşı en erken ABD Başkanı Donald Trump'ın 13-16 Mayıs tarihlerinde Orta Doğu'ya gerçekleştireceği ziyaretin sonuna kadar sürmesi bekleniyor. İsrail ordusu bu aşamada Gazze'de bulunan 2 milyon Filistinli'nin sürgün edilmesi için bir alan oluşturacak. Bu alan hali hazırda İsrail ordusunun işgali altında bulunan Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde Philadelphia ve Morak koridorları isimleri verilen koridorların arasında yer alacak. İsrail basını insani yardım faaliyetleri için olduğunu iddia etse de uydu fotoğrafları İsrail ordusunun bu alanı oluşturma çalışmalarına Nisan ayı itibariyle başladığını gösteriyor. İsrail'in saldırı planı ikinci aşama ile hayata geçirilecek. ABD Başkanı Donald Trump'ın Ortadoğu ziyaretinin sonuna kadar bir esir takası anlaşması sağlanamazsa İsrail ordusu 19 aydır katliam yaptığı Gazze Şeridi'nde saldırılarının şiddetini ve yoğunluğunu daha da artıracak. Gazze Şeridi havadan ve karadan işgale hazırlık için yoğun ateş altına alınacak. Yaklaşık 2 milyon Filistinli ise Refah'ta oluşturulan alana sürgün edilecek. Ve üçüncü aşama, önceden kara saldırısı düzenlediği noktalardan çekilen İsrail ordusu bir taktik değişikliğe gidecek ve üçüncü aşamada halkını sürgün ettiği Gazze şeridini kalıcı olarak işgal edecek. Gazze'de sağlam kalan az sayıda yapıyı da yıkacak ve tabiri caizse gördüğü her canlıyı öldürecek. Peki Gazze'deki Filistinlileri neler bekliyor? Aslında başta Birleşmiş Milletler olmak üzere akan kanı durdurmak, insani yardım sağlamak, işgal ve ilhak girişimlerini önlemek, iki devletli çözüme ulaşmak amaçlarıyla yola çıkan ve başarısız olan dünya şu anda İsrail'in Filistinlilere karşı açıktan zikrettiği yeni bir etnik temizlik planıyla karşı karşıya. İsrail'in asıl amacı ABD Başkanı Donald Trump'ın Gazze'deki Filistinlileri başka ülkelere sürgün planını hayata geçirmek. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve kabinenin diğer üyeleri bunu pek çok defa dile getirdi. Hatta şu anda bazı ülkelerle bunun hayata geçirilmesi için müzakereler yürütüldüğü aktarılıyor. İsrail ordusunun yoğun saldırılar düzenleyeceği ikinci aşamada Gazze'deki 2 milyon civarında Filistinli İsrail'in yoğun bombardımanı ve İsrail askerlerinin namluları ucunda refahta oluşturulan alana sürgün edilecek. İsrail uluslararası tepkiyi azaltmak için bu alanda insani yardım dağıtımı adına yeni bir mekanizma kurmaya çalışıyor. İsrail ordusu gözetiminde özel ABD'li şirketlerin Filistinlilere insani yardım ulaştırması bekleniyor. Fakat bu yardımlar ateşkes sürecinde olduğu kadar olmayacak. Yardımların miktarı düşürülecek. Tabiri caizse Filistinliler açlıktan öldürülmeyecek sadece hayatta kalacakları kadar yaşayacakları kadar desteklenecek. Eğer Filistinliler Refah'ta oluşturulan alana gitmeyi reddederse İsrail ordusu onları Hamas mensubu sayarak kara ve havadan saldırılar düzenleyecek. İsrail Refah'ta toplanan Filistinlileri başka ülkelere göç etmeleri için zorlayacak. İsrail güvenlik kabinesinin Gazze Şeridi'ne yönelik saldırı planını onaylamasının ardından ülkeden ve dünyadan tepkiler yükseldi. İsrailli esir yakınları ve İsrail muhalefeti bu saldırı planının Gazze'deki İsrailli esirlerin hayatını tehlikeye atacak olduğunu söyleyerek hükümeti sert bir şekilde eleştirdi. Aslında İsrail hükümeti de bunun esirlerin hayatını tehlikeye atacağının farkında ve bunu itiraf etti. Buna karşın başka çareleri olmadığını öne sürdü. Özellikle aşırı sağcı Maliye Bakanı Bezalel Smotrich artık işgal kelimesini kullanmaktan korkmayacaklarını ve Gazze Şeridi'nin tamamını işgal edeceklerini söyledi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres İsrail'in saldırı planının Gazze'de daha fazla ölüm ve yıkım getireceği konusunda uyarılarda bulundu. Bazı ülkeler İsrail'in saldırı planını kınadı. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı da İsrail'in bu saldırı planının yayılmacı anlayışının bir tezahürü olduğunu kaydetti. Sonuç olarak İsrail'in Gazze şeridine yönelik yeni saldırı planının bölgede daha fazla ölüm ve yıkıma neden olması bekleniyor. 2 Mart'tan bu yana Gazze Şeridi'ne insani yardım girişini engelleyen İsrail'in sebep olduğu insani krizin daha da derinleşmesi bekleniyor.